Ya tamam haklısın, tamam mı? Öküzüm ben. Kadın ruhundan anlamayan eşek herifin tekiyim. Ama özür dilemeye devam edeceğim yani.
Gitmek istiyorum. Gidebilir miyiz artık?
Hayır, istifanı geri çekmeden olmaz.
Öyle bir şey yapamam.
Ya neden ama? Ha? Yani sen bu işe kardeşlerin için girmedin mi? Kendi hayallerin için girmedin mi? Şimdi böyle masum bir öpücük yüzünden vaz mı geçeceksin yani? Ya bir anlık bir şeydi işte yani. Bu, bu kadar abartılacak bir şey yok bunda. Öyle... Sen daha önce başkasıyla öpüştün mü? Sedef. Ya çok özür dilerim ben. Ya ben bunu hiç düşünmedim tabii ki. Yani bir, bir tokat bile az gerçekten. Ya ben hiç düşünmedim ya. Senin hayatından çok özel bir anı çalmış oldum. Ben na- ne yapabilirim? Nasıl affettirebilirim kendimi sana? Bir şey iste benden.
Gitmek istiyorum.
Tamam. Ben, ben yani seni utandırdığım için kendimi hiç affetmeyeceğim gerçekten. Çok özür dilerim. Tamam gidiyoruz hemen. Ee, istifanı da kabul ettim say, tamam mı?